Neye bakıyorsunuz? Hepiniz aynı şeyi yapın ve kağıtları bu kaba koyun. Hadi, şimdi duaya başlayalım. Bihaan, Thapki,
Efendim babaanne.
buraya gel oğlum.
Neden? Ne oldu babaanne?
Çünkü duayı ikiniz edeceksiniz. Bu Thapki'nin gelinimiz olarak bu evde kutladığı ilk Diwali. O yüzden hadi bakalım.
Hayır babaanne. Bunu nasıl yaparız? Sen büyüğümüzsün, duayı sen yap.
Büyüğün olduğuna göre ona saygı göstermelisin. Git ve duayı et. Uğurlu zamanı kaçıracağız.
Vasu kızım, Bihaan'la Thapki dua ederken çok güzel görünüyorlar. Onları bir arada görünce çok mutlu oluyorum kızım. Hı?
Evet, çok yakışıyorlar. Onların kaderi birlikte yazılmış.
Anneciğim, babacığım. Tanrı'ya dua etmek için hemen hazırlık yapın. Aslında bu duadan sonra bir şeyler de yiyebilirim. Hatta bugün güzel karım bana bir tatlı hazırlayacak ve bana elleriyle yedirecek. Öyle değil mi hayatım? Hey! Diwali'yi kutlamamız gerekli. Bu güzel bir şey. Bu ışık festivali. Siz neden üzgünsünüz?
Vay vay. Bakın, gerçekten çok karanlık oldu. Karanlığı aydınlatmak için Diwakar adındaki bu güzel güneşi gördünüz mü? <laughs> Harika. Eğer ta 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 Thapki de burada olsaydı daha güzel olurdu. <laughs>
Şada canım, sen de bu ailenin gelini olacaksın. Gel, sen de Dhruv'la birlikte duanı et. Dhruv, ne düşünüyorsun canım? Sen onun kocası olacaksın oğlum. Hadi gel de duayı edin artık. Dhruv ve Şada tam da istediğim gibi kaynaşıyorlar.
Bihaan Pandey, kağıt oynarken benimle çok uğraştın ya, bekle sen. Benimle uğraşmanın intikamını nasıl
Genelde cesur numarası yaparsın. Şimdi bu küçük fişeklerden mi korkuyorsun?
A, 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 hayır, ben bu, bu bunlardan korkmuyorum.
Öyleyse onları yakmaktan korkuyorsun.
Hayır, çocukken daha büyüklerini patlatmıştım ben.
Hangileri? Şu iki rupi olanlar mı? Küçücük ve plastik tabanca ile atılanlardan mı? Onu iki yaşındaki çocuk bile yapabilir.
Bunu daha önce yapmış olabilirsin ama ben bundan da, da, daha büyüklerini patlattım. Sen öylesini görmemişsindir bile.
Eğer daha büyüklerini patlatmış olsaydın, korku içinde burada durup uzaktan seyretmezdin. Sen de patlatırdın.
Sana kaç kere söyledim, yalan söylemem ki ben.
Harika. Eğer bunu yakabilirsen sana inanacağım.
Thapki çekil!
Hey, bekler misin? Nereye gidiyorsun söyle. Thapki ile ilgilenecekse kendi kocası ilgilenir. Eğer Tanrı izin verirse hep onun yanında kalacaktır. Hı?
Thapki,
Yenge, yenge sen
Thapki, sen iyi misin?
Thapki sen iyi misin canım?
iyi misin? Ya Thapki sen delirdin mi? Onu patlatmanı sana kim söyledi?
Thapki, onları yakarken dikkatli ol, tamam mı? Bihaan dikkat et. Hadi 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 hepsini yakalım.
Sen iyi misin? Gerçekten de yalan söylemiyormuşsun.
Thapki canım, sen ne yapıyorsun? E, in aşağı.
Hadi kalk hayatım.
Kalkacağım babaanne. Tabii ki kalkacağım. Ama önce bu ailenin geleneğini yerine getirmeliyim. Yoksa Bihan'ın bağışı hiçbir işe yaramayacak. Manohar, ne, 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 ne bekliyorsun? Diğer tarafa tahılları koy.
Kızım, sen bu ailenin bir üyesisin. Bizim sorumluluğumuzsun. Sana karşı yanlış yapılmasına izin vermeyeceğim. Senin yerin orası değil. Buraya, yanıma gel kızım.
Baba, eğer... Eğer ben bu ailenin saygısını taşıyorsam bu ailenin geleneklerini de yerine getirmeliyim.
Bizi daha fazla utandırma kızım. Bihaan adına senden özür diliyorum.
Baba!
Sus! Sen sakın karışayım deme.
Biraz patlamış mısırla içecek bir şeyler olsaydı bu filmi izlemek daha eğlenceli olurdu. Hadi ama Thapki ve Bihaan, beklemeyin, tartışmaya başlayın.
Hadi gel kızım. Eğer kalkmazsan ben kendimi suçlayacağım.
Baba lütfen karşımda ellerini birleştirme.
Bay Balvinder, sanırım biz artık gitsek iyi olacak.
Olamaz. Gerçek eğlence yeni başlamıştı. Ve babam...
Tamam. Görüşürüz. Bugün için üzgünüm.
Sen ne diyorsun ha? Biz bir aileyiz. Hoşça kalın.
Dhruv oğlum. Oğlum, onları kapıya kadar geçir.
Hayır teyze. Bence Dhruv ailesinin yanında kalsa daha iyi olur.
E, Şada canım, e, yarın bir ara buraya gel. E, birlikte e, sizin nişanınızı konuşalım.
Söyle bakalım. Bu konuyu konuşma zamanı geldi. Sen ne akla Thapki'nin adını o kağıt parçasına yazarsın?
Baba lütfen güven bana. Onu ben yazmadım.
Güvenmek mi? Sana kendimden daha çok güvendim ben. Ama gözümüzün önündeki gerçeği eskisi gibi göz ardı etmeyeceğim. Bu kadar yeter.
Baba ama bunu gerçekten ben yapmadım diyorum.
Sus!
Baba yapma. Baba lütfen yapma.
Ama bu yaptığı hata öyle basit bir şey değil.
Baba bir, bir, bir an bir hata yapmadı. Karısını bir, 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 bir eşya olarak gören ve onun adını bir kağıda yazan bir adam o. Baba bu nasıl bir hata olabilir ki? O bir eşyayla bir insan arasındaki farkı bilmeyen bir adam. Normal değil mi? Benim bu tartıya oturmamı istemesinde ben bir hata göremiyorum. Yani benim acı çektiğimi görmekten mutlu olan ve benden her şeyi, her şeyi esirgeyen birinin bunu yapmasında nasıl bir hata olabilir ki baba? Ben ben bir hata göremiyorum. Hayır, gö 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 göremiyorum. Beni kızın gibi görüyorsun değil mi? Bugün bir, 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 bir birkaç gün için bile olsa ben bu, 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 bu evde gelininiz olarak yaşıyorum. Ama baba, bu e, evliliğin yalnızca bir adı var. Ve bu sözde evlilikte biri benim adımı bir, bir, bir kağıda yazdıysa bu bir hata değil. Gerçekten değil.
Baba, sen sakın Bihan'a kızma. Kaderim böyleymiş. Ben bile kaderime kızıyorum biliyor musun? Bütün öfkemi ondan çıkaracağım. Neden biliyor musun? Çünkü çocukluğumdan beri herkesin karşısında beni komik duruma düşürdü. Çok çok komik duruma düşürdü. Kekeleyerek du- du- dua ediyorum ve sürekli benimle a- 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 alay ediyor insanlar. Biliyor musun, ailemin evinde küçücük bir çocuk olsaydım, orada babamın küçük kızı olarak hiç büyümeden sadece evde otursaydım. Ben çok çok üzülüyorum.
Hayır kızım. Böyle şeyler söyleme. Dünyaya kızabilirsin ama kaderine sakın kızma kızım. Sen eskiden ailene aittin, şimdi de bizimlesin. Ama her şeyden önce bizi Tanrı yarattı. Tanrı'nın daima senin yanında olduğunu düşün. Sakın üzülme. Hayır kızım. O seni asla yalnız bırakmaz. Ve şunu iyice anlamalısın. Sana bugüne kadar döktüğün gözyaşlarının on katı mutluluk verecektir. Bu evde senin başına gelen kötü şeylerden sonra hala bizimle birlikteysen, bu senin yüceliğindir. Senin cömert ve iyi tavırları sayesinde hepimiz huzur içindeyiz. Yoksa Tanrı bizi affetmeyecektir. Bu serserinin yaptıklarını ise asla affetmeyecektir. Artık ağlama kızım. Bir evin temeli o evin kızları ve gelinlerinin gözyaşlarıyla sarsılır.
Ne isterseniz onu düşünün. İsterseniz beni suçlamaya devam edin. Ama yine de söylüyorum, onun adını ben yazmadım.
Hala yaptıklarından utanmıyor musun?
Hala mı? Baba, öncesiyle şimdi arasındaki fark ne? Yalnızca Thapki daha önce böyle ağlamamıştı. Ve şimdi hepiniz o ağladıkça ağlıyorsunuz.
Bak bu gece rahat uyuyacaksın. Çünkü masum olduğumu bilmene rağmen senden özür dilememi sağladın. Her şeyi biliyorum. Şimdi çok mutlu olmalısın, değil mi?
Sen bana huzur vermeyecek misin hiç? Bu odadan çıkıp gideyim mi, bu mu yani?
Yok yok yok. Sen niye gidesin? Sevilen sensin. Sen nasıl gidebilirsin? Ben gitsem daha iyi. Beni defalarca küçük düşürdün. Tokat attırdın, aşağılattın. Geriye bir tek beni bu evden atmak kaldı. Hadi onu da yap.
Çok uzun süredir bu evden gitmeni bekliyorum Bihaan. Ondan sonra ben burada bir dakika bile kalmayacağım. Umarım beni anlamışsındır.
Ben yanlış bir şey yapmadım. Senin adını ben yazmadım. Bak, yalan söylemiyorum ama yalancı durumuna düştüm.
Bunu bana neden gösteriyorsun?
Normalde bilge biri gibi davranırsın. Şimdi aklın nerede? Kimse bu detayı fark etmedi. Dikkatli bak.
Ne demek istiyorsun?
Bak, bu zarfa adımı ben yazdım. Bir bu el yazısına bak, bir de buna. Bu ikisi tamamen farklı. Çocukluğumdan beri cesur biriydim. O yüzden kalın yazarım. Ama bu benimkinden çok farklı. Bunu ben yazmadım.
Aa, evet Bihaan. Bu, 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 bu el yazıları birbirinden farklı. Demek ki bunu sen yapmamışsın.
Harika. Sonunda, sonunda anladın. Şimdi bütün bunları yapanın ben olmadığımı anladın.
Ama bu, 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 bunu sen yapmadıysan kim yaptı?
Şada.
Şada.
Evet Bihaan, bunu Şada'dan başka kimse yapmış olamaz. Benimle gel.
Nereye? Hey nereye? Nereye gittiğimizi söyleyecek misin? Thapki.
Bihaan, şimdi bunu yapanın Şada olup olmadığını öğreneceğiz.
Nasıl?
Şada da bağış için bir şeyler yazmıştı. Eğer onun el yazısı buna uyarsa...
Gördün mü? İki yazı da birbirine uyuyor.
Evet, ikisi de Şada'nın yazısı. Bihaan, demek ki bunu Şada yaptı.
Saatlerdir aynı şeyi söylüyorum. Ama bunu bana neden yaptığını bir türlü anlayamıyorum. Benden niçin intikam alıyor ki?
Bihaan ona meydan okuyup yendiğini hemen unuttun mu yoksa?
Vay canına.
Evet!
Nihayet son kağıtla Şada'yı yendin.
Oo.
İşte, işte bu yüzden yaptı.